Vazgeçmek hayatımızın bir parçası ve bazen zor bir karar olabilir. Ancak bu kararlar bizi daha iyi bir geleceğe taşıyabilir. Vazgeçmek kötü bir şey gibi görünse de her zaman öyle midir? Bazen vazgeçmek yeni fırsatların kapısını aralamak anlamına gelir. Hayatımızda ilerlemek için bazı şeylerden vazgeçmemiz gerekebilir. Yeni bir yol denemek, bir ilişkiyi bitirmek, kötü bir alışkanlıktan kurtulmak. Bu kararlar zor olabilir ama uzun vadede bize fayda sağlayabilir. Bunların hepsi bir tür vazgeçmektir. Bu süreçte kendimize karşı dürüst olmak çok önemlidir. Önemli olan ne zaman vazgeçeceğimizi bilmek. Kendimize sormamız gereken soru şudur: bu karar beni daha mutlu ve huzurlu yapacak mı? Limanda güvende olabiliriz ama açık denizde maceralar, yeni yerler bizi bekliyor. Hayatın sunduğu yeni deneyimlere açık olmak bizi daha güçlü, deneyimli ve daha bilge yapar. Vazgeçmek, bilinmeyene yelken açmak, hayatın güzelliklerini kucaklamak gibidir. Yeni başlangıçlar, yeni umutlar ve yeni maceralar demektir. Hayatın her anını dolu dolu yaşamak için bazen vazgeçmek gerekir. İlişkide vazgeçmek, ne kadar zor olsa da ilk adım kabullenmektir. Bazen duygular mantığın önüne geçebilir. Neden bir şeylerin bittiğini hatırlayın. Zaman her şeyin ilacıdır. Kendinizi toparlamanız için biraz vakit tanıyın. Mümkünse vazgeçmek için bağlantılarınızı koparın. Kendinizi farklı şeylerle meşgul edin. Yeni hobiler edinin, yeni hedefler belirleyin. Aileniz, arkadaşlarınızla daha sık vakit geçirin. Yoga, meditasyon, spor gibi şeyler de iyi gelebilir. Sevdiklerinizle vakit geçirmek de bu süreci kolaylaştırabilir. Vazgeçtiğiniz kişiyi düşünmek sizi kötü hissettirecektir. Zamanla bir şeylerin çözümüne ulaşamıyorsanız dışarıdan destek alın. Unutmayın, kimse sizden daha değerli değildir. Kendinizi kötü, kaygılı, kızgın hissedebilirsiniz. Kendinize zaman tanıyın, duygularınızı saklamayın, kendinizi yargılamayın. Her şeyin iki yüzü olduğu gibi vazgeçmenin de iyi ve kötü yanları var. Vazgeçmek bazen zor bir karar olabilir. İnsanlar genellikle vazgeçmeyi bir başarısızlık olarak görürler ama bu her zaman doğru değildir. Kötü yanı başarısız hissetmek, hayal kırıklığına uğramak, özgüvenimizi kaybetmek. Bu duygular bizi derinden etkileyebilir ve motivasyonumuzu düşürebilir. Ancak bu duyguların geçici olduğunu unutmamalıyız. Uzun zamandır uğraştığımız bir şeyden vazgeçmek üzücü olabilir. Ama iyi yanlarını da unutmayalım. Bazen bir şeyden vazgeçmek bize yeni fırsatlar sunar ve hayatımızda yeni bir sayfa açmamıza yardımcı olur. Vazgeçmek bize zaman ve enerji kazandırabilir. Mutlu olacağımız yeni yollar gösterebilir. Yeni bir başlangıç yapmak hayatımıza taze bir nefes getirebilir ve bizi daha mutlu edebilir. Dağa tırmanırken yolu değiştirmek gibi bazen hedefe ulaşmak için farklı bir yol denemek gerekir.
Bu, başarısızlık değil, aksine esneklik ve uyum sağlama yeteneğidir. Hayat sürekli değişen bir yolculuktur ve bazen en iyi karar yeni bir yön seçmektir. Peki, neden vazgeçeriz? Sürekli başarısız olmak, motivasyonumuzu kaybetmek, hedeflerimizden şüphe duymak. Bazı şeyler bizim kontrolümüzde olmayabilir ya da çok yorulmuş olabiliriz. Önemli olan vazgeçmek için iyi sebeplerimizin olması. Bir şeyden vazgeçtiyseniz kendinizi suçlamayın. Herkesin bir sınırı var ve bazen kendimiz için vazgeçmemiz gerekebilir. Vazgeçmek bir son değil, yeni bir başlangıç. Hayatınızda yeni bir sayfa açmak için harika bir fırsat. Kendinize zaman ayırın. Ne istediğinizi düşünün. Yeni hedefler belirleyin. Bu süreçte kendinizi daha iyi tanıyacak ve neyin sizin için gerçekten önemli olduğunu keşfedeceksiniz. Geçmişteki hatalarınızdan ders alın, bunları gelecekte daha iyi kararlar almak için kullanın. Hatalar büyümenin ve gelişmenin bir parçasıdır. Onlardan korkmayın, aksine onlardan güç alın. Hayat bir öğrenme süreci ve her deneyim bizi güçlendirir. Yeni şeyler öğrenmekten ve kendinizi geliştirmekten asla vazgeçmeyin. Her yeni bilgi sizi daha da ileriye taşıyacaktır. Vazgeçmek cesaret ve öz sevgi ister. Kendinize değer verin ve kendinizi sevin. Bu hayatınızdaki en önemli adımlardan biridir. Kendinize inanın, hayallerinizin peşinden gidin ve hayatı dolu dolu yaşayın. Başarılarınızı kutlayın, kendinizi ödüllendirin ve her anın tadını çıkarın. Hayat cesur olanları ödüllendirir. Sayfamızı takip edip videomuzu beğenebilirsiniz. Bu yolculukta birlikte ilerleyelim.